Sevgili arkadaşlar merhabalar. Sosyolojiye giriş ünitemizin üçüncü ve son bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sosyoloji ortaya çıkan faktörlerin neler olduğunu, sosyoloji biliminin bağımsız bir bilim haline gelmesine katkıda bulunan sosyologları ve Türkiye'deki sosyologları görerek son bölümü de tamamlamış olacağız. İlk olarak sosyoloji ortaya çıkaran faktörlere bakalım. Ne oldu da sosyoloji on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da ortaya çıktı? Yani bugüne kadar niçin bekledi? Niçin son iki yüzyılda ortaya çıktı? Şöyle mi oldu? Aa merhaba ben geldim. Hoş geldin sosyoloji mi dedik? Hayır hocam, sosyoloji ortaya çıkaran bir takım faktörler vardı. Onları saymaya başlayalım. bir. Rönesans ve reform hareketleri. iki. Aydınlanma çağı. üç. Siyasal devrimler. dört. Bilimin gelişmesi. beş. Fransız İhtilali. altı. Sanayi devrimi. yedi. Kentleşme. sekiz. Kapitalizm. dokuz. Ulus devlet. on. İşsizlik. Bir sürü şey sayabilirsiniz ama saymazsak olmayacak olan şey nedir? Fransız İhtilali ve sanayi devrimidir. Sosyoloji ortaya çıkaran temel faktörlerdir. Peki sosyolojinin bağımsız bir bilim haline gelmesine katkıda bulunan sosyologları sayalım. Bunların başında hocam Saint-Simon geliyor. Bazı kaynaklar onu ilk sosyolog olarak nitelendirirler. Biz de kendisini ilk sosyolog ve ilk sosyalist olarak nitelendirebiliriz. Kendisi sanayi toplumu kavramını kullanmaktadır ki toplumda reform yapılması gerektiğini söyler. Bu reform bilim temelli olmalıdır. Sanayi devrimine uygun bir devrimle, uygun bir reformla olması gerektiğini söylüyor. O da toplumu pozitivist bir bakış açısıyla inceliyor. Şimdiki anlatacağımız Auguste Comte gibi. Auguste Comte'u tanıyoruz değil mi? Kimdi? Sosyolojinin kurucusuydu. Kimdi? Sosyoloji terimini ilk kullanan kişiydi. Sosyolojinin babası olan Auguste Comte'a geldik. Auguste Comte nasıl inceliyor toplumu? Pozitivist bir bakış açısıyla. Yani şöyle diyor Comte, diyor ki öyle bir bilim kurulmalı ki bu bilim doğa bilimlerini inceleyen biyoloji, kimya, fizik gibi nesnel olmalı, sonuçları kesin olmalı ve bilimsel yöntemi kullanmalı. Ne olabilir diyor? Sosyoloji denilen bir bilim kuruyor ve bu bilime de pozitivist yöntemle yaklaşıyor. Yani nedir? Somut olayları ele alan, kesinliği olan, nesnel olan, metafizik öğeleri almayan bir bilimden bahsediyor ve sosyoloji bilimini kuruyor. Yani diyor ki biz toplumları nesnel bir açıdan inceleyebiliriz. Her ne kadar katılmasam da kendisinin pozitif e, felsefe dersleri diye bir kitabı da var. Aynı zamanda üç hal yasası var. üç hal yasası üç dönemden geçer. Bunlar e, teolojik evre, metafizik evre ve pozitif evredir. Pozitif evre son toplumların geldiği aşamadır. Burada her şey bilimle açıklanır. Tanrı'ya ve dine de gerek yoktur. Bilim her şeyi açıklayacaktır diyor. Üzerinden iki yüz yıl geçti. Hala kusura bakma Comte, bilim her şeyi açıklayamadı diyelim ve Emile Durkheim'e geçelim. Emile Durkheim de aynı Comte gibi pozitivist, bak, pozitivist bir bakış açısıyla toplumları inceleyebileceğini söylüyor. Yani diyor ki toplumları nesnel bir şekilde inceleyebiliriz. Bir de kendisinin önemli kavramları vardır. Bunlar dayanışma kavramıdır örneğin. Dayanışma kavramını mekanik dayanışma ve organik dayanışma diye ikiye ayırır.
Mekanik dayanışma olan şey küçük toplumlarda görülür. Homojen toplumlarda görülür. Tarım toplumlarında görülür. Birinci ilişkiler temeldedir. Yani burada uzmanlaşma ve iş bölümü yoktur. Organik dayanışma ise şu an günümüzde görülen dayanışma türüdür. Yani sanayi toplumlarında görülen bir dayanışma türünden bahsediyor. Burada farklılaşma vardır, burada iş bölümü vardır, burada uzmanlaşma vardır ve herkes bir başka kişiye ihtiyaç duyar. Yani ben aynı anda öğretmen, aynı anda sanayici, aynı anda tesisatçı, aynı anda marangozcu olamam. Her bir kişinin yerine getirdiği görevler var. Bu yüzden herkes bütünü tamamlar, birbiriyle bir dayanışma içerisinde olduğunu söylüyor. Yani iş bölümü ve uzmanlaşma önemlidir. Kendi kavramlarıdır. Bir de önemli bir kavramı daha var. Anomi kavramıdır. Anomi nedir? Kuralsızlıktır. Toplumsal bütünleşmenin bozulmasıdır. Toplumsal çözülmenin başlamasıdır. Bireylerin kuralları dinlememesi kavramıdır. Bu da önemli bir kavramdır. Yani bunları görürsen Emile Durkheim'a gidersin. Bir başka sosyologumuz Max Weber'dir. Max Weber nihayet pozitivizmi eleştiriyor. Diyor ki toplumları nesne olarak ele alamazsın kardeşim. Her toplum kendine özgüdür. Her toplumun kendine göre bir kültürü var. Nasıl nesne olarak inceleyebilirsin? Nasıl içimin yağları eridi? Tam da benim düşündüğüm gibi söylüyor. Şimdi gelelim bunun kavramlarına. Şimdi en önemli kavramı şudur. Hatta şu kitabını söyleyelim. Protestan Ahlakı ve Kapitalizm Ruhu adlı kitabı vardır. Burada din ve ekonomi ilişkisini ele alır. Yani Protestan ahlakının nasıl kapitalizmi desteklediğini ele alır. Protestan ahlakı Hristiyanlığın bir mezhebidir. Yani Protestanlık. Burada ticaret ön plandadır, birikim ön plandadır. Bu biriktiğini tekrar ticarete dönüştürme vardır. Tam da kapitalizmi aradığı şeydir. Yani toplumun manevi öğesi maddi öğesini desteklemektedir ki kapitalizmin de gelişmesini destekleyen bir durum olduğunu söyler. Kültür kavramlarına vurgu yapar. Bürokrasi kavramı önemlidir ki dini de söyledik. Kültürel farklara da önem atfeden bir sosyologdan bahsediyoruz. Şimdi gelelim toplumları derinden etkileyen ünlü ekonomist, ünlü felsefeci ve ünlü sosyolog olan Karl Marx amcamıza gelelim. Karl Marx'ı gördüğümüzde ya da hangi kavramları gördüğümüzde Karl Marx'a gideceğiz? Üretimi, emeği, işçiyi, kapitalizmi, burjuvaziyi, sınıf çatışmasını gördüğünde Karl Marx'a gideceksin. Çünkü ona göre toplumların temelini belirleyen etken ekonomidir. Ekonomideki değişim tüm değişimleri beraberinde getirir. Yani kültürü de, eğitimi de, dini değiştiren faktör de ekonominin kendisidir. Ve bu ekonomi yüzünden zengin ve fakir ayrımı olmuştur. Bu ekonomi yüzünden kapitalistler, yani çok az zengin bir sınıf ile çok fazla yoksul bir sınıf oluşmuştur. Ve gün gelecek bu alt sınıf, yani işçi sınıfı devrim yaparak zenginleri aşağı indirerek işçi diktatörlüğünü ilan edecektir. Nerede? Sosyalizmle edecektir. Sosyalizmle birlikte Tüm eşitsizlikler ortadan kalkacak ve herkes eşit olacak. Çünkü özel mülkiyeti ortadan kaldırıyor adam. Her şey devletin elinde olacak ve devlet mutlak eşitliği sağlayacak diyor. İnşallah diyelim ama uygulamada maalesef başarılı olamadı. Şimdi gelelim Türk sosyologlarına. Kimleri sayabiliriz? Prens Sabahattin, Ziya Gökalp, Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu, Cemil Meriç, Mübeccel Kıray, Şerif Mardin ve Hilmi Ziya Ülken'i sayabiliriz. İlk olarak Ziya Gökalp'ı görelim. Çünkü ilk Türk sosyoloğu olarak adlandırılmaktadır. Kültür ve medeniyet kavramları önemlidir. Kültür ve medeniyet diye bir kitabı da var zaten. Der ki kültür toplumlara özgüdür. Medeniyet ise bütün toplumların ortak mirasıdır der. Ve kendisi şöyle diyor. Biz batıdan her şeyi almayalım. Maddi öğeleri alalım, manevi öğeleri almayalım. Alırsak da kendimize göre sentezleyelim. Yani olduğu gibi alırsak toplumumuza zarar verir. Ve bu sentezlemede ne diyor? Türkleşmek, muasırlaşmak ve İslamlaşmak olarak ifade ediyor. Bir başka sosyologumuza geçelim. O kimdir? Prens Sabahattin'dir. Hocam paragrafta neyi görürsek Prens Sabahattin'i işaretleyelim. Çünkü parçada der ki görüşleri verilen sosyolog hangisidir? Ademi merkeziyetçiliği görüyorsan Prens Sabahattin'i işaretle. Çünkü en temel kavram odur. Nedir ademi merkeziyetçilik? Yerelleşmedir. Merkeziyetçi yönetime karşı bir durumdur. Yani her şey merkeze toplanmadığı, yerelleşmenin olduğu, girişimciliğin, bireyselliğin olduğu bir yönetim biçimidir. Der ki Türkiye'nin en temel hastalığı her şeyin merkezleştiği, eğitim sisteminin bireyselliği öldürdüğü bir yönetimdir. Ne olması lazım? Hocam girişimcilik övülmeli, hocam girişimci bireyler yetişmeli, bireyler kendi ayakları üzerinde durmalı ve bütün yetki Ankara'da toplanmamalı. Yani diğer illere de ilçelere de verilmeli. Bence çok da mantıklı konuşuyor diyelim. Hatta şunu da unutmayalım. Kendisi Lipper'in sosyolojisinden etkilenmiştir. Fransız sosyolog olan Lipper'ı nereden hatırlıyoruz? Monografi tekniğinden hatırlıyoruz hocam. Bir diğer sosyologumuz Cemil Meriç'tir. Cemil Meriç ilk sosyolog olarak Auguste Comte'u kabul etmez. Der ki ilk sosyolog on üçüncü yüzyılda yaşamış olan İbni Haldun'dur. Ki o sosyolojiye içtimai fizik adını verir. Ve der ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sosyoloji A B D'nin himayesi altına girmiştir. İdeolojik olmuştur. Bağımsızlığını yitirmiştir. A B D'nin ve Batı'nın hegemonyasını, görüşlerini, kültürlerini diğer toplumlara aktarmaktan başka bir işe yaramamaktadır. Böyle de bir eleştiri yapıyor diyelim. Bir diğer sosyologumuz Hilmi Ziya Ülken'dir. Hilmi Ziya Ülken çok uzun yıllar İstanbul Üniversitesi'nin sosyoloji bölüm başkanlığını yapmıştır. Ta altmış darbesine kadar adam başta kalmış ve çok önemli yayınlar ortaya koymuştur. Türkiye'de sosyoloji kongrelerinin yapılmasını sağlamış. Sadece sosyoloji anlamında çalışmamış, teoloji anlamında, felsefe anlamında, siyaset anlamında da önemli çalışmaları olmuş. Son sosyoloğumuza bakalım, Şerif Mardin. Şerif Mardin iki bin on yedi yılında kaybettiğimiz önemli, değerli bir isimdir. yetmiş yılını akademiye vermiş, önemli eserler ortaya koymuş bir sosyologumuzdur. Mesela din ve ideoloji, ideoloji, Jön Türklerin siyasi fikirleri, Türk modernleşmesi, Türkiye'de siyaset ve din gibi önemli kitapları var diyelim ve artık sosyolojiye giriş ünitesini sonlandıralım. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.